Sevgili Aslan Burçları, yükselen Aslan, Güneş Aslan ve Ay Aslan Burcu olan arkadaşlarım için 21 Ekim 2025 tarihindeki yeni ay kişisel yakın çevre, kardeşler alanında gerçekleşecek. Bu dönemde yeni araba almayı düşünebilirsiniz. Kısa yolculuklarda yeni başlangıçlar yapabilirsiniz ya da yeni işler için sık olaraktan arabayla kısa yolculuklar yapmanız gerekebilir. Kardeşler, yakın çevre ve kuzenlerinizle işbirlikleri yapmak, ortaklıklar kurmak ve yeni projelerde yol almak isteyebilirsiniz. Bütün bunların hepsi son derece uygun koşullar yaratacak hayatınızda. Biraz uzaklar yerine yakın çevreye bakmak ve etrafınızda, yakınınızda olan insanlarla ne kadar yol yürüyebileceğinize, yeni başlangıçlar yapabileceğinize tanık olabilirsiniz. Sağlıkla ve keyifle geçireceğiniz bir yeni ay olmasını diliyorum.